Merhaba arkadaşlar. Bugün yapacağım arşiv metni okuması Cihan abinin başında 1915 senesinin Şubat ayında Muğla'da bazı Rumlara yönelik yapılan faaliyetleri, evlerin yakılmasını veya bazı cinayetlerin işlenmesini içeren Dahiliye Nezaretinden Talat Paşa imzasıyla Menteşe'ye gönderilen Muğla'ya acil evrak, bu belgeleri, bu konu hakkındaki belgeleri zaten Ege Adaları 12 adayla ilgili video çalışmasında göstermiştim. Evet, en tepede yine hü hü ve bihi bismihi ibaresi var. Bab-ı Ali, Dahiliye Nezareti, Emniyeti Umumiye Müdüriyeti yazılmış. Kalemi var, yani ilgili büro, umumi ve hususi yazılmış. Menteşa, elifle biter. Menteşa mutasarrıflığına. Menteşe mutasarrıflığına. Mutasarrıf bildiğimiz gibi küçük vilayet diyebileceğimiz bir yerdir. Vilayet büyük, mutasarrıf biraz daha küçüğüdür. Şifre şu kısımda ve burada da müstacel, yani belgenin acil olduğunun bir göstergesi. Bu son günlerde yek diğerini müteakip, yani birbirini, yek diğer bir diğerini müteakip Rumlardan Muğla kazasından 3, Milas'tan 6 değirmenci, Bodrum'dan bir çoban katl ve bazılarının emlakı ihrak, şu hara elif, bunlara dikkat edin. Bazılarının sondaki kef görüyoruz. Emlakı ihrak edildiği haber alınıyor. Vaziyet-i hazire-i siyasiye icabatından olarak, yani şimdiki siyasi vaziyetin gerektirdiğinden, icabından olarak Rum unsurlara karşı bu kabil tecavüzatın men sonunda kefle bitirmiş, men-i vuku'u hükümetçe ehemmiyetle matlup ve müstelzim bulunmasına binaen, yani bu içinde bulunduğumuz bu savaş durumu ve siyasi vaziyetten dolayı Rum unsurlara karşı yapılan bu tür faaliyetlerin ehemmiyetle önüne geçilmesi, talep ve müstelzim gereken şey anlamında. Zikrolunan ceraim faillerinin, yine sonunda kefle bitiyor, bu cürümleri işleyenler şediden takip ve tenkili, Ve temin-i sükun ve emniyet zımnında tedabir-i müessire ittihaz ve inbası. Yani bu hususta gerekli tedbirlerin, tedabir-i müessire, tesir eden tedbirlerin yerine getirilmesi. Evet, fi 5 Şubat 5'in B elif tabi aylardan noktalar konmuyordu. Şubat sene 330 olarak çıkıyor karşımıza. Bu da 18 Şubat 1915. Nazır Talat. Talat Bey, o zaman daha paşa değil gerçi. Talat Bey'in Dahiliye Nazırı olarak Muğla bölgesinde vuku bulan Rumlara karşı saldırıların önüne geçilmesi hakkında Muğla'ya gönderdiği, acil durum olarak gönderdiği şifreli telgrafın dökümünü bugünkü okumada incelemiş olduk arkadaşlar. Yine bu konularla alakalı ilgili videoları da sayfamda bulabilirsiniz. Yeni metin okumalarında görüşmek üzere. Selam.